Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video ile geldim. Umarım beğenip izlersiniz. Sizler için her fırsatta arkadaş olduklarını dile getiren Hande Erçel ve Kerem Bürsin rol aldıkları dizinin sezon finalı vermesinin ardından Maldiv'e gitmişlerdi. Hayranları tarafından görüntülenen ikilinin baş başa tatil yaptıkları ortaya çıkmıştı arkadaşlar. Tatillerinde sık sık görüntüler paylaşan çiftten Bürsin, Hande Erçel'in fotoğrafını sosyal medya hesabında yayınlandı. Ünlü oyuncu paylaşımında güzel bir yerde, güzel bir kadınla güzel bir manzara ifadelerini kullandı. Bürsin'in paylaşımı sosyal medya aşk itirafı olarak yorumlanmıştı arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videomu beğenip sona kadar izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı davet ediyorum. Anında en yeni videoları sizler görmek istiyorsanız kanalımda kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.